Eh, yine mi ya? Kendimi kırmızı yaptım deneyimde ama en azından adamları kontrol edebiliyorum. Hemen gidip birisine test etmem lazım. Ama nerede olurlar ki insanlar? He, dışarıda. Dışarıya gideyim. Belki birisi vardır orada. Hem arkadaş da olurum onunla.
Ee, merhaba, siz neden kırmızısınız acaba? Ee, bana bir söyler misiniz?
yetmiş beş.
Ne, ne yetmiş beşi?
Sen daha olacaklardan haberin yok. Şimdi ben seni kontrol edeceğim bu kumandamla. Ah, ha, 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 ha.
Kontrol edemezsin ki. Nasıl olacak ki o iş? Ne oluyor lan?
He? Yok, bu yanlış oldu.
Lay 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 lay.
He? Bu da olmadı. He? Aha, zombi. İşte harika. Zombisin artık. Sadece laboratuvarıma gel ve seni yeşil yapayım. Ee, laboratuvarımın dün patladığını hatırladım. O yüzden seni evime getirdim. Ama nihayet deneyler sonucunda seni kumandamla yeşile boyayabildim. Ha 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 ha. Sen artık hayatına zombi olarak devam edeceksin. Artık seni zombiye dönüştüreceğim. Ha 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 ha.
Hayır.
Tak, yaptım bile. Artık zombisin.